Fenerbahçe'nin başkanı değişti. Yeni başkan Saadettin Saran oldu. Bakalım taraftar bunu nasıl karşılıyor?
Şükür namazı kılıyorum ya. Şükür namazı kılıyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Her sene şampiyonuz. İnşallah.
Vallahi çok iyi. Ali Koç gitti. Bu sene şampiyon oluruz bence.
Şampiyon olacağımıza inanıyorum Saadettin Saran'la beraber. Artık illallah geldi diyebilirim Ali Koç'tan. Çünkü farklı kurullarda yani ne kadar başarımız olursa olsun bizim futbol hasretimiz var yani. O yüzden Ali Koç'un futbol başarısını siz biliyorsunuz zaten sıfır. Bu sene değil de. Çünkü Ali Koç bize Tedesco'yu bırakıp gitti. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak şampiyon olacağımıza inanmıyorum.
Saran'ın gelmesi veya gelmemesi hiç önemli değil. Fenerbahçe kültür kaybına uğradı. Fenerbahçe küçüldü. Galatasaray büyüdü. Yani şu an Galatasaray Fenerbahçe'nin 100 kat üzerinde. Yani Saadettin Saran da gelse ben sonuçların değişeceğini düşünmüyorum.
Ali Koç'un gitmesi bir yandan iyi oldu ama bayağı bir yatırım yaptı. Yatırımlarından sonrası takım daha kötü. En son galibiyet 1-1. Avrupa'da da bir şey yapamadı. Yeni başkandan umutlarımız var. Lige iyi bir başlangıç yapmasını diliyoruz.
Aziz Yıldırım'dan sonra en kötü başkan o. Ama şimdi Saran'ı da tanırım ben. İnşallah iyi olur kızım.
Fenerbahçe'de ben başkan anlamam. Ben Fenerbahçe'den anlarım. Yeter.